Şimdi neredeyiz? Burası benim motosikletlerimin olduğu yer biliyorsunuz. Bütün makineler, çocuklarımın motorları hepsi burada. Suzuki de burada. R yirmi beş. Bir tek C B R'ım eksik. Ee, biz moto, motorumuz için bir lift e, istedik.
Motosiklet kaldırma sehpası.
Motosiklet kaldırma sehpası istedik. Bu benim için çok önemliydi. Çünkü ön taraftaki ön sehpayı kuracağım, edeceğim derken ön karbonlara zarar veriyordum. Ya da ne bileyim çoluk çocuk sıkıntı oluyordu, bilmem ne oluyordu. Biz de işin ehlinden, en iyisinden sevgili Mehmet kardeşimden yardım istedik. Ee, Teknik Moto'dan, Teknik Moto değil mi?
Yok, e, Teknik Torna, markam Motea.
Ha, Motea'dan. Instagram zaten bunun altına da yazacağım. Arkadaşlar çok güzel bir şey, çok önemli bir şey. Çünkü piyasadaki birçok motor kaldırma sehpalarını araştırdık, videoları izledik. İşin ehli, profesörü kim? Mehmet'in olduğunu öğrendik. Mehmet'ten istedik ve çok da güzel oldu, çok da harika oldu. Tıpkı böyle hani vardı toplu silahların sesi var ya, boşken çevrilirken onun gibi şey yapıyor. Ya da şarjör bittiği zaman e, silahta mermide şarjör sesi olur ya, aynı öyle. Bir gösterelim size, bir görün bir bakın.
Şöyle gel abi istersen. Burada emniyet kilidi var. Yana aldık, kaldırdık, aşağıya saldık. Bunu kaldıracağımızda açıyoruz. Sağdan içeri doğru yatması için. Tek elle. Burada da gövdeye tamponluyor. Hiçbir şekilde geri gelmez. Sadece bir hareket mekanizmasının şeyi var. E, çalışma boşluğu var. Emniyette şu an. Açılması için kilidi açtım. Tekrar yerine oturdu. Bir daha oturdu. Şöyle abi istersen mekanizmanın olduğu yeri göster.
Arkadaşlar o kadar rahat ki bu dar alanda motoru çevireceğim diye ben uğraşıyordum. Ve e, şuraları krom yaptı sevgili Mehmet kardeşim. Çok da güzel oldu. Hep böyle küflenecek müflenecek derdi de yok. Çok harika oldu vallahi, ben çok beğendim. Mekanizma çok güzel. Dediğim gibi motorum güvende. Düşmesi yok, kalkması yok, bir şeysi yok. Ve bakın şurada bir, iki, iki tane büyük makine var ve burada rahat rahat makineyi çevirebileceğim artık. Hiçbir derdim olmayacak.
Tekerlekler rulmanlı ve e, kauçuğu elastik taban. Her türlü zeminde gidiyor.
Ha, rengi de özellikle Mehmet sağ olsun yardımcı oldu. Tekerlekler kırmızı, lift mavi, geri kalan şuraları siyah. Tam B M W rengi yaptı. Harika. Ellerine sağlık Mehmet'im.
Rica ederim abi.
Çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Yani verdiğiniz paranın hakkı arkadaşlar. Şimdi kalkıp da üç yüz binlik, beş yüz binlik ya da bir milyonluk, iki milyonluk makinede binseniz, kardeşim ben her zaman ne diyorum? Benim param kıymetli değil. Benim malım da kıymetli değil. Ama benim motorum kıymetli aga.
Şöyle.
Diyorsanız alın geçin. Bak ne kadar.
Motor böyle düşecek derdi yok.
Hani bunu bu şekilde de bu şekilde de durabilir değil mi?
Böyle de durabilir. Aynen durabilir abi. Bak kend-, o kadar rahat ki tekerler gidiyor, duramıyor.
Ha, tekerleklerde de arkadaşlar şey var.
Kilit var.
Kilit var. Bunları kilitleyebiliyor, kilitleyebiliyorsunuz böyle. Şöyle bunları kilitleyebiliyorsunuz.
Şu an gitmiyor. Şu an şu an gitmiyor.
Makine gitmiyor bu şekilde de.
Bir daha açalım. Tek elle. Yani gönül rahatlığıyla bu kadar.
İsteyen e, bir tane alıp diğer motorlarına da bu şekilde hani bir tane sehpa alıp sadece şeyini de yapabiliyor değil mi Mehmetciğim?
Niye abicim?
Yani mesela her motor için ayrı ayrı sehpa almasını.
Abi bende şöyle bir olay var. Ee, motosiklete özel standart başlık olayı var. Bir de değişken başlık, yarı universal başlık olayı var bu. Sonradan geliştirdim. İlk yapmış olduğum e, sadece motora öz bir başlıkla veriyordum. Onu mesela örnek veriyorum. Sen benden M bin R R'ınkini aldın. Ducati Panigale'yi aldın.
Hı hı.
<clears throat> E, takas mantığı ile sana başlık konusunda yardımcı oluyordum. Ama bu e, birçok motorda oluyor. Delik merkezleri ayarlanabiliyor. İlk kurarken de gösterdim. Şöyle gel istersen. Şurada bir delik var. Görüyorsun.
Hı hı.
Şurada bir daha delik var. Ee, uzun delik merkezi arası. Şu zaten ayarlanabiliyor. Kayıcı delik, slot. Yani basit bir yarı universal. Yani örnek vereyim. Bunu benden aldı. Güzel bir tornacısına sadece pimleri yaptırıp bir daha beni aramayabilir yani.
Ama sen her şekilde gene yardımcı olursun.
Ben yardımcı olurum. Sıkıntı yok. Pim istesin yine yardımcı olurum.
Yani benim söylemek istediğim şey şu. Kısaca özetlersek sehpayı alıp her makine için ayrı ayrı aparat alabilir mi senden ya da şey yapabilir mi?
Alır tabii.
Heh.
E, ufak bir ücret farkı e, yansır. Hani o ekstra şeye giriyor artık. Pimleri e, yani ekstra ücretli olarak yapabilirim.
Tamam. Ben şimdi buna yaptık. Bir tane de dediğim gibi Hatun'un makineyi ayarlayacağız. R yirmi beşi ayarlayacağız.
Aynen. Bir de Suzuki.
Suzuki'ye yapacağız. Suzuki'yi satacağız ama gene de yapsan.
Suzuki'ye mesela örnek veriyorum, e, motoru sattın. Bu yok artık. Ben sana iki tane pim yapacağım. Bunu Suzuki'de de kullanabileceğim. Anladın mı? Demek istediğim oydu.
Anladım, anladım, anladım.
Şu pimler sökeceğim. Suzuki'ye göre pimli yapacağız.
Tamam, tamam, tamam.
Bu kadar basit.
Valla ben çok memnunum. Çok memnun kaldım. Çok rahat edeceğimi de düşünüyorum. Çünkü çok güzel. Bakın piyasada bir sürü var ama Türkiye'deki ilk getiren, ilk yapan
Abi bu arada beni taklit eden, taklit edenlere e, aynen e, onu şey yapalım.
taklitler aslını yaşatır. Hiç öyle şey yapmıyorum. Ee, ama olsun, olsun hiç önemli değil.
Biraz üzücü bir durum oldu.
Ama dediğim gibi arkadaşlar bakın işin ehli, profesörü kim? Ben iyice araştırdım. Birçok videolara baktım, ettim.
Abi benim e, fiyatım belli.
Mehmet olduğunu gördüm.
Fiyatımızı burada söyleyelim mi?
Yok, onlar sana ulaşsınlar, oradan öğrensinler.
Tamam, şöyle söyleyeyim. Ucuz etin yahnisi yavan olur derler ya.
Evet.
Şimdi e, görünen köy kılavuzu istemez.
Almak isteyen dilediği bazı yerlerden alabilir. Ama bu onun şeyi değil.
Anladım. Ayarı değil.
Birebir aynısı, ayarı değil.
Tamam.
Benim mesela şurası e, özel e, preste kıvırma, lazerde kesilme.
Şöyle.
Yani bunun detayını anlat anlat bitmez bende.
Anladım.
Tekerleri mesela e, her türlü zeminde gidiyor.
Fiyatını neden söylemeyelim biliyor musun? Bence şu yüzden söylemeyelim. Alacak olan adam orada internette nedir diye yazmış. Alacak olan adam, ciddi olan adam arar. Kardeşim ben alacağım der. Motoru da pazarlık edecek olan kişi yazmaz yani.
Aynen.
Bizde böyledir. Alacak olan Mehmet'in, bakın adresi şu, Instagram'da bulabilirsiniz. Motea. Mehmet kardeşimle de ulaşabilirsiniz. Mehmet size her konuda yardımcı olur ve sattığı ürünün de arkasında Mehmetciğim.
Mote olarak çıkmıyorsa bile hani örnek veriyorum teknik torna yazarsanız çıkar. Ee, sonradan bir markalaşma olayı olduğu için e, teknik torna ile girmiştim ben dükkanımın ismiyle. Marka süreci e, sonradan rayına oturduğu için Mote'yi belki Instagram algılamayabilir.
Hı hı.
Ee, birkaç defa yaşadım. Teknik torna, ha, teknik torna yazarlarsa ulaşırlar.
Bulamazlarsa benden dolaşırlar ya. Senin telefon numaranı da yazarım ben açıklamaya.
Aynen.
Oradan şey yapar. Arkadaşlar öneriyorum. Vallahi eğer ki motorunuzu seviyorsanız, malınızı değil, motorunuzu seviyorsanız aga alın, rahat edin. Ben rahat ettim şu küçücük alanda. Motorumu istediğim gibi çeviriyorum, istediğim gibi çıkartıyorum, istediğim gibi duruyor.
Evet.
Görüşmek üzere, hepinize kolaylıklar dilerim. Ciddi ciddi söylüyorum, öneriyorum. Kaliteli malzeme, kaliteli işçilik. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Eline koluna sağlık Mehmetciğim.
Rica ederim abicim. Güle güle kullan.
Görüşmek üzere.